Evet, bu videomuzda nispeten diğerlerine göre basit olan bir e, sensörden bahsedeceğiz. E, bu sensör deri ısısı sensörü. E, vücutta nereye nasıl takıldığı konusundaki bilgiler daha sonra e, resimli ve görsel olarak Monomer Medikal sitesinde olacak ama e, program nasıl çalışıyor, ne ölçüyor, ne şekilde ölçüyor ve genel olarak programın yaptığı işleri e, basit bir şekilde bu deri e, ısısı sensörü üzerinden anlatmaya çalışacağız. Şimdi deri ısısı sensöründe e, tabii ki e, ısı deyince genelde dünyada yaygın e, birimlerden bir tanesi Celsius, bir tanesi de e, Fahrenheit'tir. E, programımız her ikisini de kullanabilir. Dilerseniz Fahrenheit olarak, dilerseniz santigrat olarak e, ölçüm yapabilirsiniz. E, bu ölçümlerimizi nasıl yapıyoruz? E, deri üzerine yapıştırılan, dış deriye yapıştırılan, yani ateş ölçmek gibi düşünmeyin bunu. Genelde uzuvlara, bir parmağa yapıştırılan bir sensörden gelen veriyi e, sistem e, aynı anda e, kaydediyor. Şimdi işte bu verinin nasıl kaydedildiği ile ilgili bir örnek görelim. Daha önceden kaydedilmiş veri üzerinden gidiyoruz. O yüzden e, veriyi kullanarak şimdi neler yapabildiğimizi göreceğiz. E, ilk etapta baktığımız zaman veri otuz dört otuz beş derece Celsius'tur şu anda, santigrattır de değerimiz otuz dört otuz beş derece arasında bir yerlerde. Tabii ki bilimsel bir çalışmada veya e, yapacağımız çalışmalarda e, otuz dört buçuk otuz dört nokta altı demek e, bizim için çok mantıklı, çok faydalı değildir. Bu veri bizim hiçbir işimize yaramayacaktır. O yüzden bizim daha detaylı bir şeyler görmemiz gerekiyor. Daha detaylı bir şeyler görmek için e, doğrudan e, zoom yaparak ya da unzoom yaparak e, bakın sıfır yirmi beş basamağına kadar geldik. Bir kere daha yaptım. yirmişer nokta yirmiye geldik. Bir daha yaptığımızda nokta on. Bir daha yaptığımızda e, evet en son nokta on olarak, daha doğrusu nokta beşe geldik şu anda, bakın altı yüz, altı yüz elli nokta altı yüz elli gibi e, sıfır nokta sıfır beşlik hassasiyette deri ısısını ölçebiliyoruz. Yani şu anda şu grafiğin gittiği yere bakacak olursak aynı şekilde burayı da ayarlamak isterim. Evet, bunu da ayarladığımızda biraz daha detaylı görüyor oluyoruz. Ee, şu anda deri ısısı kaç diyecek olur isek eğer e, civar olarak konuşabiliriz. otuz dört nokta yetmiş, otuz dört nokta yedi ile otuz dört nokta yedi yüz yirmi beş ya da otuz dört nokta altı yüz kırk, otuz dört nokta altı yüz seksen aralarında gidiyor. Şu anda düşüyor olarak görebiliyoruz. Ee, bunun şurada Fahrenheit yazıyor ama biz bunu derece olarak kullanıyoruz şu anda. otuz dört elli bir gibi, otuz dört kırk dokuz gibi dış yüzey ısısıdır bu. Yani bu ısı neden etkilenir? Terlemeden etkilenir. Dışarıdaki ortamın ısısından etkilenir. Kan basıncınızdan, kan miktarının artmasından veya kan çekilmesinden, kan azalmasından etkilenebilir. Birçok faktörden etkilenebilir. O yüzden laboratuvar ortamında bu işi yapmak her zaman önemlidir.
Gördüğünüz gibi şu anda düşen bir seyir izliyor deri ısısı. Deri ısısının düşmesi ne demek, artması ne demek, bunları daha detaylı anlatacağım az sonra. Sadece şu anda ekranın nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını görmemiz açısından e, burayı gösteriyoruz. Deri ısısı genel olarak bu şekilde kaydediliyor. Bu çizgi nasıl oluşuyor onu da hemen anlatayım. E, temel kavramlarda bahsettiğimiz sampling rate, yani bir saniyedeki örnekleme sayısı burada önemli. E, aldığı her örneği bakın burası e, beş saniye, yani şu çizgi, şu aralık, grid dediğimiz şu aralık beş saniyeyi temsil ediyor. İşte beş saniyede örnek veriyorum, saniyede elli veri alıyorsa beş saniyede iki yüz elli tane veri alıyor. Aldığı veri nedir? İşte otuz dört nokta e, küsur santigrat olarak bir veri alıyor. E, iki yüz elli kere aldığı verileri şu aralıktaki noktalar üzerinde yerleştiriyor. Ve o noktaları birbirine bağladığımız zaman buna benzer bir grafik oluşuyor. E, bu verilerle ne yapılıyor? Şimdi e, ondan bahsedelim. Deri ısısı nedir? Ne işe yarar? Deri ısısı genellikle e, biyofizyolojik tepkinin ölçümünde kullanılıyor. E, bu ölçümlerde biz genellikle biofeedback diyoruz. Daha doğrusu ölçüme biofeedback demiyoruz ama eğer bir geri dönüş, geri bildirim verilecekse bunun adına biofeedback diyoruz. Sistemimiz e, kayıt yapan bir sistemdir. Biyofizyolojik veriyi kayıt yapar ama aynı zamanda geri bildirim de verebilir. Yani aldığı veriyi işlemlerden geçirip e, deneyinize veya müşterinize veya artık kimle ne uygulama yapıyorsanız uygulama yapılan kişiye geri bir dönüş olarak verebilir. Yani diyebilir ki bak senin deri ısın azalıyor veya senin deri ısın artıyor. Bunun karşılığında bir önlem al veya bir tedbir al veya işte bir hareket yap veya bir şey yap gibi kişiyi uyaran bir sistemdir. Bu uyarma işini de birazdan göreceğiz ama öncelikle deri ısısı düşmesi ne demektir, artması ne demektir? Ee, çok bilimsel detaya girmeden kabaca bununla ilgili bir bilgi vermek isterim size. Eğer deri ısısı azalıyor ise, e, yani şu anda gördüğümüz gibi deri ısısı genel olarak azalıyor. Tabii ki bu sürekli azalacak diye bir kanun yok. E, anlık olarak duruma göre, kişinin stres veya heyecan durumuna göre artabilir de azalabilir de. Ama hani halk arasındaki ta, e, yaygın tabirle konuşacak olursak, e, insan heyecanlandığında, korktuğunda veya işte e, buna benzer stressel durumlarda e, kan çekildi denir genelde halk arasında. Yani nedir işte bu? Bunun bilimsel açıklaması şudur. E, kişi kendini koruma refleksiyle uzuvlardaki kanı daha merkezi organlara toplamaya başlar. Tabii bu bilinç dışında olan bir olaydır. Bilinç, bilinçli yaptığımız bir şey değildir. Fakat bu kanın toplanması sayesinde uzuvlardaki, özellikle parmaklardaki, e, kılcal damarlardaki kanlar daha merkezi, daha ciddi, daha önemli organlara doğru e, yoğunlaşmaya başlar.
İşte bu kan çekildiği zaman derimiz, daha doğrusu parmaklarımız yani uzuvlarımız soğumaya başlar. Ee, bu soğumayı ölçtüğümüzde eğer böyle bir soğuma görüyor isek, yani deri ısısında bir azalma görüyor isek, bunun anlamı kişi strese giriyor ya da heyecanlanıyor veya korkuyor veya buna benzer herhangi bir e, negatif bir e, durumda e, anlamına gelecektir. Eğer deri ısımız artıyor ise, daha yükseliş trendinde gidiyorsa eğer, e, bu da kişinin rahatladığı, e, bu korku durumunun ya da heyecan durumunun ortadan kalktığı ve e, kanın tekrar uzuvlara e, daha yoğun olarak pompalandığının bir simgesi olarak algılanabilir. E, bunun dışında deri ısısı ile ilgili bir başka parametremiz daha var. Bu da e, terleme. E, arousal veya mikro arousal dediğimiz. Yani kişinin heyecan veya strese verdiği tepkilerde e, mikro düzeyde, yani çok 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 e, hafif düzeyde, hissedilemez düzeyde bir terleme oluşur. Bu terleme yine e, tamamıyla e, heyecana verilen tepkiden kaynaklanır. Tabi buradaki terlemeden bahsettiğimiz terleme e, sırılsıklam terlemiş, yani futbol oynadıktan sonraki terlemeniz gibi veya koştuktan sonraki terlemeniz gibi bir terleme değildir. Bu mikro düzeyde e, gözle görülmeyecek seviyelerde bir terlemedir. Terleme olan yerde, yani sıvının olduğu yerde anında buharlaşma olacaktır. Buharlaşma da olduğu ortamdaki ısıyı kullanarak gerçekleşen bir işlemdir. Yani derinizin üstüne su geldiği zaman ya da bir ıslaklık geldiği zaman e, bu buharlaşmaya başladığı anda derinizin üzerindeki ısıyı emerek buharlaşacaktır. İşte buradaki o ısının emilmesi de deri ısınızın düşüyor olmasını gösterir. Yani e, deri ısısının bir başka e, taraftan bakıldığında gösterdiği şey de e, terlemeden dolayı da deri ısısı düşer. Yani özetle e, işin toplamında söyleyebileceğimiz şey şudur. Eğer deri ısınız düşüyor ise stres veya heyecan içindesinizdir. Eğer deri ısınız artıyor ise daha rahat, daha konforlu, daha mutlu ve daha e, güvenli hissettiğiniz bir durumu gösterir. İşte deri ısısının bize verdiği temel veri budur.